Benim bura afet yeri. Yangında var, depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam.
Benim bir sevgilim var.
Serra, işe geç kalıyorsun.
Bugün off günüm.
Okula geç kalıyorsun.
Ay aman, bir kere de geç kalayım, boş ver.
Aa, hayırdır? İyi misin sen?
<laughs> İyiyim.
Dün gece kaçta geldin kim bilir. Seni beklerken uyuyakaldım.
Bilmiyorum. Saate hiç bakmadım.
Derste uyuyakalma da.
Kalmam, merak etme. Sen beni evden postalamaya falan mı çalışıyorsun?
Aa, yok artık. Ne alakası var canım?
İyi o zaman.
Nasıl geçti gecen? Uykusuz kalmana değdi mi bari?
Değdi. Çok güzel geçti.
Nereye gittiniz yemeğe?
<clears throat> Selim'in babaannesinin evine gittik.
Nasıl yani? Siz ikiniz yalnız mıydınız yoksa babaannesi de mi?
Ay anne, sorgu hakimi gibisin sabah sabah. Yeter lütfen. Günaydın.